Evet, nerede kalmıştık? Helldivers iki neden bu kadar popüler oldu ve tüm hikaye aslında nasıl başladı? Steam dolandırıcıları ve daha fazlası sizlerle. Bugünkü videomuzda bu konuları açığa kavuşturacağız. Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Oyunun C E O'su tarafından yapılan açıklamalarla pek çok yeni bilgiye sahibiz. Oyun hakkında aynı zamanda hoş bir şekilde karşılandığını söyleyebiliriz. Oyunun peki ama nasıl e, bu kadar iyi ve gerçekten başarılı bir çıkış yaptı? Merak ettik mi? Star Wars gibi bir hype uyandırıyor ilk başta. Arrowhead firması tarafından geliştirilen serinin ikinci oyunu Helldivers iki sadece çok kısa bir sürede üç milyon kopya sattı. Helldivers temel olarak oynanış, topluluk ve hikaye arasındaki bağlantı ile ilgilidir. Ancak bu oyun serisinde süper dünyada olup bitenlerin ve koruyucuların nasıl olduğuna dair bir arka plan var. Helldivers'ı aslında PlayStation'ı yaptı. Neden bu oyunun girişinde Sony simgesi var? Öncelikle bu konuyu açığa kavuşturmak istiyorum. Arrowhead firması bağımsız stüdyo. Fakat o, bu oyunu süreli olarak o, e, özel oyun kapsamına alıyor ve bu sayede Sony'ye sundular. Sadece aslında bu. Ortada hiçbir şey yok diyebiliriz. Sadece ortak bir geliştirme söz konusu. Sony'nin çalışanları da destek veriyor. Aynı zamanda bu stüdyo kurucusu bu konuyu açığa kavuşturmuş gibi gözüküyor. Şubat ayının en popüler oyunlarından biri olmayı başardı. Ee, ekstra olarak ikinci oyun böylesine büyük bir başarıyı yakalamasının büyük bir rol oynayan oyuncular ve yapılan videolar oldu. Bu oyun ilk oyundan farkı tamamen üç boyutlu üçüncü şahıs koşu ve silahlı nişancı oyun olması. Helldivers iki her şeyde ilerlemenin sadece yüz-, yüzeyini çizdiğimiz üst düzey eğlenceli basit bir nişancı oyunudur. Oyun gerçekten eğlenceli bir deneyim sunuyor bizlere. Bizleri sürekli oyunda tutabilecek unsurlara sahip. Çoğu hatayı anlık olarak çözmeye çalışıyorlar. Ve böylesine detaylı bir oyunun kırk dolar gibi bir fiyattan satılması gayet güzel. Oyunda tonlar, grafikler gayet yerinde. Star Wars evrenine benzer bir evrene sahip olan oyunda futuristik bir ortam hakim. Rastgele karakter sohbetleri, saçma gemi isimleri koyabilmemiz bile büyük bir keyif veriyor. Tüm çevrimiçi oyuncuların yapabileceği ortak görevler bulunuyor. Ana hedefler bir yeri savunmak gibi, bir yeri yıkmak gibi vesaire. Fakat ilerledikçe gelen zorluklar oyunu daha da eğlenceli hale dönüştürüyor. Bazı noktalar ise sizi pes ettirecek dereceye kadar zorlayabiliyor. üç yüz altmış derece hareket edebilirsiniz. Silah mekanikleri gerçekten çok güzel hissettiriyor. kırk dolarlık bir oyun için gayet yerinde ağır makineli tüfekler, otomatik tabancalar ve daha pek çok silah çeşidi mevcut. Futuristik pompalı tüfekler, enerji silahları gibi vurduğunuz yaratıkların ölüm efektleri günümüzde çoğu üst kalite oyundan bile daha iyi. Yani çünkü etrafa saçılan bağırsaklar vesaire, böcek kabukları ve daha fazlası, kan efektleri, zayıf noktalara vurarak daha kolay bir şekilde düşmanları alt edebiliyorsunuz. Harita üzerinde uçabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla beraber sürekli olarak döngü içerisinde eğlenebiliyorsunuz. Co-op oynanabilen bir oyun. Oyunun geliştirilme sürecinde pek çok kişinin yardımı dokundu. Stüdyo C E O'su Joan Pildes oyunun sıfırdan yapımının neredeyse sekiz yıl sürdüğünü belirtti. Pildes yeni oyunun geliştirilmesi sürecine dair X platformunda yaptığı açıklamada Helldivers iki nihayet piyasaya sürüldü. Hayatımın yedi yıl on bir ay yirmi altı gününü çocukluğumdan beri en sevdiğim film ve kitaplardan oluşan bir komediye dönüşen bir oyunu yapmaya harcadığım ifadelerini kullandı. Helldivers ikinin gelişim süreci ilk Helldivers oyununun piyasaya sürülmesinden kısa bir süre sonra başladı. İlham aldıkları oyunlar arasında Serious Sam, Aliens, Predator ve önceki deneyimler bulunuyor. Fildes bu oyunlardan ilham alarak Helldivers'ın I P'sindeki en son bölüm konseptini genişlettiklerini belirtiyor. Ayrıca bir grup arkadaşıyla birlikte bu deneyimini komediyi hayata geçirmek için çabaladıklarını vurguluyor. Helldivers ikinin çıkışı oldukça başarılı bir şekilde gerçekleşti. Steam platformunda neredeyse yüz elli altı bin oyuncuyla en yüksek eş zamanlı oyuncu sayısına ulaşması oyunun ne kadar popüler olduğunu gösteriyor. Ayrıca PlayStation beşte kullanıcı tabanında dahil edildiğinde eş zamanlı oyuncu sayısının yüz yirmi bini geçtiği belirtiliyor. Helldivers ikinin ardındaki sekiz yılın hikayesi stüdyonun tutkusu kararlılığını yansıtıyor. Oyun severlerin bu başarıya olan ilgisi gelecekteki Arrowhead Stüdyosu'nun yeni projeleri içinde umut vaat ediyor. Geçmişte pek çok güzel oyunlar yapmış olsalar da yeni yeni üne kavuştu diyebiliriz. Stüdyo önceden bu kadar da bahsedilmiyordu. Adından ek olarak şimdi yaşanan ilginç olayı sizlere derleyeceğiz. Oyun ile ilgili izlenimlerimiz neden başarılı olduğu mevzusuna değindiğimize göre gelelim dolandırıcılık mevzusuna. Indie bir oyun geliştirici stüdyo Steam üzerinde başka bir oyunu Helldivers iki gibi göstererek insanları kandırmaya çalıştı. on iki dolarlık olarak gözüktüğü ve birebir aynı olduğu için insanların pek çoğunun kafası karıştı ve uyanık bir firma gerçekten birebir yapmıştı sayfayı. Bu nasıl mümkün olabiliyor diyor insan. Sadece inceleme sayısı düşük olduğu gözüküyordu. Çoğu kişi bakmadı ve bayağı bir sattı. Bu şekilde Steam durumu fark edince kaldırdı ve stüdyo artık Steam'de oyun satamayacak. Peki neden böyle bir girişimde girildi? Normalde Steam parayı direkt olarak oyun şirketine vermiyor. Her ay sonunda hasılat yapılan tutar firmalara gidiyor. Ve bu geliştirici ise ödeme tarihine yakın bir günde bu olayı yapıp birkaç saatte satarsa kar deyip yapmış olmalı. Hesaba katmadığı olay ise Steam'in ödemelerini anlık olarak yapmadığıydı. Araştırma sürecinden geçtikten sonra ücret firmalara gidiyor. Büyük bir acemilik ile ileride paylaşabileceği oyunları paylaşamayarak ağır bir bedel ödedi bence. Yorumlarda tartışalım. Sizce amacı neydi? Oyun hakkındaki görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Ek olarak Helldivers iki için oluşturmuş olduğumuz Discord topluluğuna katılarak oyuncu arayabilir, oyun haberlerinden faydalanabilir ve açıklamadaki linkler mevcut. Aynı zamanda eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın diyorum ve videomuzun sonuna geldiğimizi belirtiyorum.